Bunların hepsini ortadan kaldırmanın yolu da biz biraz sonra Mehmet arkadaşım, başkan adayımız bu konuyu size açacak. Ama geldiğimiz en güzel konuda şu yeşil pasaportu halletmek istiyoruz. Her meslek örgütü sıraya girdi almak için. Biz daha iki bin on birden iki bin yirmi birden itibaren girdik. Niye geciktik? iki bin on altı yılında ben söylediğim zaman en kötü e, insan ben seçildim. Gazetelere kadar çıktım. Kötü olan nedir? Yeşil pasaportu sadece istemek. Biz hayalperest bir grubuz. Hayal ediyoruz. Çünkü hayal sonunda başardığınızda gerçek olur. O yüzden biz hep hayal etmeye devam edeceğiz. E, projelerimizi anlatsın sevgili başkanım.
Evet. Peki Mehmet Bey, bu yeşil pasaportla ilgili gecikme neden yaşandı?
Buyurun.
Çözümünüz ne?
Öncelikle biz yoldan giden değil, yol gösteren, çözüm bulan, meslektaş odaklı bir grup olarak e, meslektaşlarımıza hizmet etmeye geliyoruz. Sayın Başkanım yeşil pasaportla ilgili söyledi. E, bunu biraz açmak gerekiyor tabii ki.
Lütfen.
iki bin on altı yılındaki TURMOP Genel Kurulu'nda Sayın Başkanım bu yeşil pasaport projesini e, genel kurulda anlattığı zaman emin olun herkes güldü. Siz hayal görüyorsunuz dediler. Ama şimdi bizim hayallerimizin peşinden koşuyorlar. Biz hayal görmedik. Belki hayal ettik ama bu hayalimizi gerçekleştirmek için de iki bin on altı yılından beri bugüne kadar da her türlü mücadeleyi verdik. Söylememde hiçbir sakınca yok. iki bin on altı yılından itibaren bizim projemiz olduğu için emin olun günümüze kadar bunu hep sümen alt ettiler. Ama baktılar ki bu artık hayal değil, bir gerçek ve bizim projemiz. Biz de bunu değerli meslektaşlarıma, onurlu meslektaşlarıma biz kazandıracağız. Onlara bu hakkı biz vereceğiz.
Önemli bir vaat aslında.
Kesinlikle bakın, yurt dışına gitmek ya da gitmemek çok önemli değil. Bu bir itibar meselesidir. Yeşil pasaportu birçok e, meslek grupları aldılar, ihracatçılar aldılar.
Meslek grubu kullanıyor.
Neden biz almayalım? Bizler bir noktada kamu görevi yapıyoruz. Ama kamu görevi yaptığımız halde kamuya karşı olan sorumluluklarımızla ilgili maalesef ki bazen geride bırakılıyoruz. Yalnız bırakılıyoruz. Ama yalnız değiliz. Bağımsız Mali Müşavirler Grubu var. Meslektaşlarımın yanında biz varız. Bu yeşil pasaportu da inşallah bizim dönemimizde onurlu meslektaşlarımıza biz kazandıracağız.